Değerli izleyicilerimiz, Anlat Bakalım Türkiye kaldığı yerden tüm hızıyla devam ediyor efendim. Bizler de sizler için tüm Türkiye'yi karış karış gezmeye devam ediyoruz. Bugün Denizli bölgesinden sizlere sesleniyoruz ve araba ile inşaatla ilgili bütün merak ettiklerimizi Turgay Bey'den alacağız. Hep beraber izliyoruz. Öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Şükür iyiyim. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz efendim. Misafirperverliğinize çok daha iyi olduk. Turgay Bey kimdir? Ne zamandır bu sektöre hizmet veriyor? Biraz sizi tanıyabilir miyiz?
Şimdi ben doğma büyüme Almanyalıyım. 4 sene oluyor Türkiye'ye geleli. Almanya'da inşaat üzerine okudum. 2 sene olacak şimdi. Kendimiz inşaat sektörüne adandık. Bundan bir seneden beri de araba alım satımını yapıyoruz.
Burada yaptığımız işlerden ekran başındaki izleyicilerimiz için biraz bahsedebilir miyiz? Neler alım, neler satım yapıyoruz? Bunlar için ufak bir bilgi rica ediyorum sizden.
Şimdi biz burada ne alım satım yapıyoruz? Konut, arsa, iş yeri. Bunlar küçük çapta, büyük çapta, yani 1+1'den 2+1'e, 100 metreden 1000 metreye kadar, 2000 metreye kadar arsa alıp satıyoruz. Ayrıca araba alım satımda da D segmentte, yani orta segmentte arabalar alım satım yapıyoruz. Ki bize takaslı da arabalar geldiği için bu segmente de geçtik.
Şimdi ekran başındaki izleyicilerimiz için ilk önce araba sektörüne dayanmak istiyoruz efendim. Ekran başındaki izleyicilerimiz araba alırken alım ya da satımda nelere dikkat etmeleri gerekiyor?
Evet, şimdi araba alım satımda dikkat etmesi gereken şeyler sorgulatması şart. Yani arabanın hasar kaydı var mı? Ondan sonra ekspertiz, mutlaka ekspertize soksunlar. Çünkü malum dolandırıcılar her sektörde var. Dedikleri gibi çoğunlukla da çıkmıyor. Ondan ekspertiz şarttır. Sonra hasar sorgulanmasını yapması da tavsiye ederiz. Ayrıyeten test sürüşü yapabiliyorsa test sürüşünü de yapsın. Yani böyle şeyler, bunlara dikkat etsinler. Yeterlidir.
İnşaat alanına da geçtiğimiz zaman konut, arsa alım satımda izleyiciler gene aynı şekilde nelere dikkat etmeleri gerekiyor?
Yani şimdi bizim firmamız, bizi tercih edenler, biz hasar sorgulamasını yapıyoruz. Ayrıyeten da ekspertiz garantili bizim arabalar. Bize güvenmiyorlarsa kendileri de hasar sorgulama yapabiliyorlar. Plakadan, şasiden, ayrıyeten ekspertiz de sokabiliyorlar tabii ki. İstediği ekspertize.
Sizin bu alanda yaptığınız hizmetlerden müşteri geri dönüşleriniz nasıl oluyor?
Şimdi müşterilerimiz çoğunlukla memnun. Dediğim gibi bizde hile yoktur. Kullandığımız malzemeler hep kalitelidir. Yani tabii lüksün sınırı yok. Ama müşteri memnuniyeti bizim firmamızda ilk sırada. Ki devam tavsiye edilsin. Müşteri memnun olsun, Allah razı olsun desin, Allah belasını <laughs> vermesin desinler. Yani ondan bu çok önemli bizim için. Başka? <laughs>
Coğrafi konum olarak bu bölgeye neden yatırım yapmalıyız efendim?
Denizli niye tercih etmeleri lazım? Denizli'miz güzel, temiz, havamız, dağlarımız, yeşillik alanımız var. Kentselleşme o kadar yok ama Denizli sürekli büyümede. Yani bu her sektörde Denizli'miz büyüyor. Her senede nüfusu katlanıyor.
Ekran başındaki bizi izleyen izleyicilerimiz sizinle iletişime geçmek isteseler yatırım amaçlı ve araçla ilgili size nerelerden ulaşabilirler?
Müşteriler bize nasıl ulaşabilir? Sosyal medyadan, Facebook adresimiz var, Instagram adresimiz var. Bu Şahmat Motors olarak Şahmat Çabuk İnşaat, Denizli Çabuk İnşaat üzerine bize ulaşabilirler. Orada numaralarımız mevcut.
Röportajı sonlandırmadan önce son olarak eklemek istedikleriniz varsa alalım.
Bize misafir olduğunuz için çok teşekkür ederim. Her zaman bekleriz ve buradan da tüm Almanya'ya ve gurbetçi kardeşlerime selamlar, sevgiler, saygılar dilerim.
Değerli izleyicilerimiz, kaliteli çalışmaları ile isminden sıkça söz edilen bir markadan sizlere seslenmiş bulunmaktayız efendim. Bir sonraki durakta görüşünceye dek hoşçakalın.